Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bizim binada oturan bir tane dördüncü kattaki amcanın yetiştirdiği bitkileri göstermek için göstermeye geldim size. Böyle gördüğünüz gibi biberler falan var. Hatta burada ayçiçeği var. Yeni açan. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü bitki yetiştirmiş. Burada böyle çilekler filan, domates var. Hatta bakın, hatta çilekleri size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.